Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz güzellik salonu sahibi Melike Ayan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Melike Ayan, Melike Ayan Beauty Güzellik Salonu sahibiyim. 42 yaşındayım. Üniversiteye giden 23 yaşında bir kızım var.
Maşallah, ne kadar genç bir annesiniz böyle.
24 senelik evliyim.
Kimse de inanmıyordur.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Değil mi?
Evet.
Ne güzel. Efendim, bu güzellik sektörüne ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Tabii ki yani her insanın yaşadığı gibi bir kırılma anı oluyor. Yalnız bu sektöre daha çok kızımın desteğiyle başladım. Demiştim, 23 yaşında üniversite öğrencisi olan bir kızım var. Güzelliği çok seviyoruz her ikimiz de. Kendimize bakmayı seviyoruz. Yani daha doğrusu kendimizi seviyoruz.
Çok önemli bir şey bu.
Evet, yani kendiniz, evet, yani kendini
Çünkü motivasyonumuzu arttırıyor. Öz değer bu, değil mi?
aynen, aynen, aynen öyle.
Değer vereceğiz kendimize. Bakımlı olacağız.
Aynen, yani kendini seven her kadın da bence bunu yapmalı diye düşünüyorum. Bakımın bence yani çok çok önemli.
Kesinlikle. Çok önemli. Olmazsa olmaz değil mi?
O yüzden bu şekilde başladım.
Kesinlikle. Çok da ilgi var ülkemizde.
Evet,
Hele son zamanlarda iyice arttı bu ilgi. Bu da mutluluk verici.
evet, evet,
Artık erkekler de ilgi gösteriyor, bakımlarına dikkat ediyor.
evet.
O da güzel.
Aslında erkekler bayanlarımızdan daha fazla ilgi gösteriyor.
Evet, yani bence çok güzel bir şey.
Evet, aynen.
Erkekler de bakımlı olsun.
Hı hı.
Neden sırf kadınlardan bekleniyor?
Aynen öyle.
Değil mi?
Evet.
Harika. Peki efendim, güzellik salonunuzu biraz daha yakından tanıyalım. Verdiğiniz hizmetler nelerdir? Hangi alanlarda çalışıyorsunuz?
Hı hı.
Projeleriniz nelerdir? Yeriniz nerede?
Yerim Beylikdüzü'nde. Şöyle söyleyeyim, verdiğimiz hizmetler de lazer epilasyondan, bölgesel incelme, cilt bakımı, yani cilt bakımının her akne tedavisi, leke tedavisinden tutun birçok cilt bakımı yapılıyor. Kalıcı makyaj, protez tırnak, yani olması gereken her şey şu anda salonumda mevcut.
Ne güzel. Bir kadın için ideal bir yer değil mi?
Aynen, aynen.
İstediği her şey var.
Evet, aynen, aynen.
Gayet bakımlı bir şekilde çıkabilir.
Hı hı.
İstediği bütün işlemleri de yaptırabilir. Bu büyük bir avantaj.
Aynen öyle. Evet. Hı hı.
Gerçekten farklı farklı yerlere gideceğine bir seferde bütün işlemlerini yaptırabilir.
Hı hı. Evet.
Çok güzel, çok hoş. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir? Sizi rakiplerinizden ayıran özellikler nelerdir?
Ya şöyle söyleyeyim, beni rakiplerimden ayıran özellik demeyelim de bu sektörde her estetisyen kendi alanında uzmandır.
Hı hı.
Yani kimse ben kötüyüm demez. Ama benim yani beni daha doğrusu onlardan ayıran özelliğim işimi severek ve özenle yapıyorum.
Tutkuyla bağlısınız.
Tutkuyla yapıyorum ve bunu sadece ben değil, danışanım dahi dile getirdiğinde ben çok mutlu oluyorum.
Ne güzel. Çok güzel.
Yani Kendi işini seven, aşkla yapan birisi zaten bunu işlemine de yansıtıyor.
Hı hı. Yansıtıyor. İyi ilişkiler, değil mi?
Aynen öyle.
Etkin bir iletişim.
Samimiyet, yani danışanımla aramdaki o samimiyet, dostluklar, evet.
Hı hı. Hı hı. Dostluklar, değil mi?
Hı hı.
Ne kadar güzel.
Aynen öyle.
Kendisini rahat hissediyor, değil mi geldiği zaman?
Aynen öyle. Yani samimiyetime inandığı andan itibaren zaten.
Hı hı. Ne güzel. Size güveniyorlar.
Evet.
Uzun vadeli ilişkileriniz var, sizi tavsiye ediyorlar.
Evet.
Bu da çok önemli.
Evet.
Yani bu güveni, yani kazanmak çok önemli bu güveni.
Evet, çok önemli.
Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Geleceğe dair yani işimle ön planda olmayı seven bir insanım.
Hı hı. Hı hı.
Yani eğer benim salonumun gerçekten bir ismi olacaksa herkesin dilinde veyahut da tavsiye edebileceği. Öncelikle evet, gerçekten ben gittim, çok memnun kaldım. Yani size de tavsiye ederim bu şekilde. Yani çok iyi yerlere gelmek istiyorum.
Ayrılsınlar, değil mi? Ne güzel.
Gelmek istiyorum yalnız dediğim gibi işimle.
Ön planda olmak çok önemli.
Evet.
İşinizi tabii layıkıyla yaptığınız zaman zaten takdir edilen, güvenilen bir kurum haline geliyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen. Hı hı.
Bu yolda da ilerliyorsunuz.
Evet.
Ne güzel. Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Yani sizin ekibinizde yer almak isteyecek kişiler de nasıl olmalı? Veyahut da bu sektöre girmek isteyen kişiler ne söylersiniz?
Bana göre bu mesleği gerçekten kendisine bakmayı seven, kendisini seven, evet.
Hı hı. Önce, değil mi? Öz bakım.
Çünkü biz karşımıza, danışanlarımıza nasıl bir görüntü verirsek, nasıl bir vizyon verirsek o şekilde dönüşümünü alırız. Yani kendimiz öncelikle bakımlı olmalıyız ki karşımıza da hizmetimizi o şekilde verebilmeliyiz.
Çok önemli gerçekten bir örnek olmak, değil mi?
Hı hı, aynen öyle, aynen öyle. Hı hı, hı hı, aynen.
Harika. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız, bir tavsiyeniz var mı acaba?
Tabii ki şunu iletmek istiyorum. Yani öğrenmenin yaşı yok. Kaç olursa olsun yaş. Yeter ki isteyin, yeter ki sevdiğiniz mesleği yapın. Yani hiçbir zaman kendinizden vazgeçmeyin. Bunu söylemek istiyorum.
Hayallerin peşinden koşmak çok önemli, değil mi?
Evet, evet, hayallerinizin peşinden koşun. Yani o mes evet, bu mesleği yaparken severek, aşkla yaptığınız zaman zaten başarının yolu hep açık.
Bu gayretle oluyor tabii.
Yani başarı bir yolculuktur, varış noktası değil bence.
Kesinlikle. Tabii, yani bu bir süreç.
Evet,
Süreçten keyif almak da önemli, değil mi?
aynen öyle. Evet.
Muhakkak ki inişler var, çıkışlar var.
Tabii ki mutlaka.
O inişlerden bir şey öğreniyoruz, daha yukarıya çıkıyoruz.
Tabii ki.
Bize bir şey öğretiyor.
Pişerek öğreniyoruz. Evet, pişe pişe öğreniyoruz yani bu sektörde de.
Kesinlikle o şekilde olgunlaşma sağlanabiliyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Ne güzel söylediniz. Efendim ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Rica ederim. Rica ederim. Çok teşekkürler, sağ olun.
Rica ederiz.
Bugünkü konuğumuz güzellik salonu sahibi Melike Ayan'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.